Hayır, kimse bir şey bilmiyor.
Torunum evde değil. Takılar da kayıp. Neler oluyor Şekar?
Anne merak etme. Ragini gelecektir.
Ben polisi arayacağım anne.
Hayır Şekar. Şimdi arama lütfen.
Kızım kayıp ve sen polisi arama diyorsun.
Sharmishtha? Yoksa sen bir şey mi biliyorsun?
Hayır anne. Ama sanırım gitmiş olduğu yer...
Hala telefonu açmıyor.
Bay Şekar, merhaba.
Merhaba. Sabah sabah neden geldiniz?
Benim torunum sizden takı mı istedi?
Hayır efendim. Sadece kalan elli bini getirmeye geldim.
Neyin kalanı?
Ragini dün akşam bir kolyeyi rehin bırakmıştı da. Bu yüzden paranın kalanını kendim getireyim istedim. Ee, buyurun.
Babaanne, anne, baba. Çok üzgünüm.
Ragini, madem paraya ihtiyacın vardı.
Yalan söylediğim için özür dilerim. Şey, po, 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 polis tüm Maheshwari ailesini tutukladı. Kefaletlerini ödemek için paraya ihtiyacım vardı. Swara sizi üzmek istemediği için de...
Sharmishtha, sen bunu biliyor muydun?
Hayır babaanne, annem bu konuda hiçbir şey bilmiyordu.
Bunu nasıl yaparsın? Bunu nasıl yaparsın? Maheshwari ailesi için annenin takısını rehin vermeden önce bunu hiç düşünmedin mi? Seni...
Anne, anne lütfen. İçeri gel, lütfen.
Bak Sharmishtha, bu kızla sen konuş.
Ragini yukarı götürmüştü.
Beni affet babaanne. Ben Swara'yı o halde görünce hiç dayanamadım. Ona yardım etmeye çalışıyordum. Gerçekten babaanne.
Gel.
Babaanne.
Uttara bir bak bakayım. Hapishaneye yemek götürdün mü? İyi o zaman ben de gidip...
Evet, evet. Sizin hiç utanmanız yok mu? Ne biçim insanlarsınız siz? Bu nasıl bir aile? Her şeyin bir sınırı var Bayan Annapurna. Torunumun hayatını mum gibi eritiyorsunuz. Hayatını, mutluluğunu, ölene kadar her şeyini tüketeceksiniz.
Siz ne diyorsunuz efendim?
Yeter. Lütfen artık bana efendim demeyin Bayan Annapurna. Bir torunumu kandırarak bu eve hapsettiniz zaten. Bari diğer torunumu bırakın artık.
Ama söyler misiniz ne oldu?
Ne mi oldu? Torunum sizi hapisten çıkarmak için ölen annesinin takılarını sattı. Daha ne olsun ki? Bunu yapmadan önce bir kere bile düşünmedi.
Ben, ben de Ragini'nin bu kadar parayı bir anda nasıl toparladığını merak etmiştim ama gidip de anneannesinin takılarını...
Bizi affedin efendim. Ragini'nin parayı nasıl bulduğunu bilmiyorduk. Bize yardım etti. Ona gerçekten minnettarız. Bu sırada parayı nereden ve nasıl bulduğunu düşünmedik bile.
Hayır. Hayır Bayan Annapurna. Yardım etmedi. Onu kullandınız.
Bunu yapmadık efendim.
Yeter. Yeter Bayan Annapurna. Torunum bir daha bu eve gelmeyecek. Ben artık onun için çok iyi bir damat bulmaya çalışıyorum. Sizden rica ediyorum. O zamana kadar torunumun yanına yaklaşmayın.
Lütfen bizi yanlış... Hayır abla. Dediklerine üzülme. Öfkesinden böyle şeyler söyledi o. Ne kadar sinirli olduğunu biliyorsun yoksa...
Hayır Suşata. Söyledikleri gayet doğruydu aslında.
Hayır Sharmishtha. Ben asla burada kalmayacağım. Torunumun arkamdan Swara ile görüşmeye gitmeyeceğini nereden bileyim?
Bir yere gitmeyecek anne. Ben buradayım. En azından kapısını açsana lütfen.
Peki. Al. Kilidi açtım. Ama buradan kalkmayacağım. Kimseye güvenmiyorum.
Ama anne...
Yeter Sharmishtha, tartışma istemiyorum. Sana kararım kesin dedim. on beş gün içinde torunumu iyi bir damatla evlendirmek zorundayım.
Babaanne, beni evlendirme kararına karşı değilim ben. Sadece bu on beş gün inadın hoşuma gitmiyor.
Sen sus!
Babaanne lütfen, lütfen babaanne.
Yenge, Tanya bu mu?
Evet. Bu o. Tanya ve Kartik.
Eğer bu Tanya'nın çocukluk fotoğrafıysa, o zaman büyüyünce yüzü nasıl değişti? Anne, yenge, şuna bakın. Şu farka bakın. Çocukluk fotoğrafına bakan biri gençlik fotoğrafındakine nasıl benzetebilir? Yenge, anne, bir düşünün. Ya Tanya ile Kartik'in başka bir kardeşleri varsa?
Hayır. Onun iki çocuğu vardı. Kartik ve Tanya.
Ya kuzeni?
Hayır. Öyle biri yoktu.
Bu nasıl olabilir? Kesin üçüncü bir ortakları var.
Hayır, hiçbir şey anlamadım ben. Bu üçüncü kişi de nereden çıktı şimdi söylesene.
Bunu öğrenmemiz gerek. Eğer Kavya Tanya ise neden adını değiştirdi? Ve Kartik neden konuşmak istediği kızın kardeşi olduğunu söyledi? Bu fotoğrafa baktığım zaman şunu anlıyorum. Kendine Kavya diyen kız Kartik'in ablası.